Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Birazcık gecikti bizimki. Minecraft Kerem parodileri birazcık gelişti, gecikti arkadaşlar. Burada bir keçimiz var arkadaşlar. Bana yetki duyan bununla keçiyi burada keseceğiz arkadaşlar. O yüzden tamam arkadaşlar, şimdi ben ne yapsam? Nasıl yapsam şöyle bir kaçmazsın değil mi? Tamam bekle. Tamam. Bir, iki. Evet arkadaşlar. Şu an kurbanımızı şey yaptık. Şu an herkes diyavara bakıyor. Arkadaşlar Kurban Bayramımız kutlu olsun. Sağ ol Kerem Komiser. Sağ ol Kerem Komiser. Sağ ol Kerem Komiser. Sağ ol Kerem Komiser. Çocuklar siz de yiyin de bizimkilerin yanına gidin. Bizimkiler birazcık bugün et kesiminden korkup gelmediler. Bar şey Aslı rahatsızlandığı için gelemedi. Tamam Kerem Komiserim. Ama siz niye yemediniz? İyi tamam. Ee, öyle bakmayın. Zengin. Bayram mübarek olsun. Kerem Komiser bayram mübarek olsun. Rüzgar bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun Kerem abi. Bayram mübarek olsun Barbie. Bayram mübarek olsun Miray. Bayram mübarek olsun Fakir. Arda senin de bayram mübarek olsun. Arkadaşlar sizin de bayramınız mübarek olsun. Birazcık geciktik ama arkadaşlar işte diğer bayram nedenleriyle, gerçek bayram nedeniyle biraz geç kaldık. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını size bir göstereyim mi? Bu da bir mod. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.